O gün zor bir maç geçti bizim için. O pozisyonda da yani arkadaşlarımı görmemiştim. Pozisyonu sonra videosunu izlediğimde fark ettim. Yani keşke gol olsa diyeceğim bir pozisyonmuş. Ama nasip olmamış. Tsubasa golü diye bir gol var. Belki bilirsinizdir. Yani bir topa iki kişinin rövaşata yapmasından kaynaklanmış. Gerçeği var ve çizgi filme de aktarılmıştı bu olay. Yani bu gol olsa umarım öyle bir gol de olurdu yani. Herkesin yani yapmak isteyip de yapamadığı bir gol olurdu, kesinlikle olurdu. İnşallah bir dahaki maçlarda atmayı düşünürüz.
Pozisyon şöyle, daha önceden çalışılmış bir pozisyon değil. Aslında biz sonradan maç videosunu izleyince fark ettik bu görüntüyü. Dışarıdan da kimse fark etmemiş. Mehmet Ali, Tugay ve benim olduğum pozisyon. Yani şöyle, ben zaten geriden geliyorum. Hiç diğer arkadaşlarımı görmedim. Hatta herhalde pozisyonu ben bozuyorum. Aslında antrenmanlarda sürekli yapmaya çalıştığımız, denediğimiz hareketler ama o an üçümüz de aynı anda kalkınca hem komik hem de güzel bir görüntü ortaya çıkmış. Ben birkaç defa izledim. İnşallah diğer maçlarda böyle bir gol atarız. Atsaymışız zaten büyük ihtimalle yılın golünü atmış olacaktık. Üçümüzün de aynı anda yapması bence çok hoş bir görüntü ortaya çıkarmış. İnşallah her şey bizim adımıza iyi olur. Tekrardan destekleyenlerden, Başyayla halkından, bütün takım arkadaşlarımdan Allah binlerce kez razı olsun.
Oyundan kopmuyoruz, tamam. Gol yesek de kopmuyoruz. Ya biz bunlardan iyi takımız. Pas oyunu, pas oyunu, pas oyunu. Dediğim gibi sakatlık olabilir, her şey olabilir. Moralimizi bozmuyoruz. Heyecan yaptıysanız bile en yakınınızdaki adam atın topu. Tamam. Gelişiyoruz, top kullanmıyoruz.
Az iç abi, az iç. Bak sigara içmesi öksürüyor mu? Yok. Güzel olsun.
<laughs>